Herkese merhaba arkadaşlar. Önerdiğim bir kitap serisine devam ediyorum. Bugün Leonardo da Vinci anlatacağım. 9 yaş ve üstü kitabımız. Şöyle ben göstereyim. Ve Beyaz Balina yayın evi yapmış. Robert Edwards yazmış kitabı ve Ahmet Karabulut da çevirmiş. Arkasında böyle küçük bir denememiz var. Şöyle. Ve en arka sayfasında da Çocuklara Bilgi dizisinin, yani bu kitabın serisi var. Ve bu sayfanın da arkasında hemen yaşam çizgisi var. Leonardo da Vinci'nin, yani okuduğunuz kitabın bir özeti. Şöyle. Kitabımız hem resimli, kısa kısa metinlerde. Yani bu kitabı tek bir oturuşta bitirebilirsiniz. 107 sayfa. Ben okumanızı tavsiye ederim. Gerçekten cümleleri çok anlaşılır. Ve yani kitap hem kısa zaten. Yani okuyabilirsiniz. Şöyle zaten bir sayfası şu kadar. Mesela doğru düzgün bir sayfası da bu kadar. Ara sıra zaten uzun sayfalar oluyor. Çoğu zaman kısa sayfa. O yüzden almanızı tavsiye ediyorum. Çok güzel bir kitap. Eğer videomu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın. Kitabımı okuyanlar beğendiyse yorum atsınlar. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.